Merhaba arkadaşlar. Bugün otuz Eylül iki bin yirmi üç. Bugün sizlere bu video ile oldukça popüler hale gelen Tesla'nın son derece heyecan verici projesi olan Optimus ile ilgili ayrıntılı bilgiler vereceğim. İsterseniz hemen yolculuğumuza başlayalım. Optimus, diğer adıyla Tesla Bot, Tesla tarafından geliştirilmekte olan bir mühendislik harikasıdır. Projenin ilk duyurusu on dokuz Ağustos iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleşti. Şirketin C E O'su Elon Musk o etkinlik sırasında iki bin yirmi iki yılına kadar bir model üretmeyi umduklarını belirtti ve Optimus'un gelecekte araç işinden bile daha büyük bir öneme sahip olabileceğine inandığını ifade etti. yedi Nisan iki bin yirmi ikide Tesla'nın Texas üretim tesisi Cyber Rodeo etkinliği kapsamında Optimus için muhteşem bir sergiye ev sahipliği yaptı. Musk burada robotun iki bin yirmi üçe kadar seri üretime geçebileceğini umut ettiklerini ve Optimus'un neredeyse insanların yapmak istemediği her şeyi başarabileceğini vurguladı. Haziran iki bin yirmi ikide Elon Musk, Tesla'nın iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru düzenlemeyi planladığı ikinci yapay zeka günü etkinliğinde tanıtılacak olan ilk modelin Cyber Rodeo'da sergilenen modele hiç benzemeyeceğini açıkladı. Eylül iki bin yirmi ikide heyecanla beklenen an geldi ve Tesla ikinci yapay zeka gününde Optimus'un yarı işlevsel modellerini sergiledi. İlk model sahne üzerinde yürüyebiliyordu. İkincisi ise kollarını hareket ettirebiliyordu. Bu da Optimus'un gelecekte ne kadar çeşitli görevleri başarabileceğine dair heyecan verici bir örnek niteliğindeydi. Ve nihayet Eylül iki bin yirmi üçte Tesla Optimus'un renkli blokları renge göre sıralama yeteneğini, uzuvlarını uzayda konumlandırma kabiliyetini ve hatta yoga pozunu koruyarak ne kadar esnek olduğunu gösteren etkileyici bir video paylaştı. Videoda Optimus'un yeteneklerini ayrıntılı olarak görebilmekteyiz. Evet arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.